Herkese merhabalar. Arvesoft eğitimlerine hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda terazi ürünlerini terazinin ara yazılımına göndermek için ürün bilgilerini içeren TXT metin belgesini ve Excel dosyasını nasıl oluşturabileceğimizi göstermek istiyorum. Ürün listesi sayfasını açmak için ana sayfada bulunan ürünler butonuna tıklıyorum. Sol üst tarafta bulunan çizgili butona tıkladığımızda ek olarak kullanabileceğimiz butonları görebiliriz. Kullanmış olduğunuz teraziye bağlı olarak TXT metin belgesi formatında çıktı almak istiyorsanız PLU butonuna bir defa tıklamanız yeterli olacaktır. PLU butonuna tıkladığınızda l10 Ön Muhasebe programı otomatik olarak l10 Template klasörüne ürün bilgilerini içeren l10 plu adında bir TXT metin belgesi oluşturacaktır. İlgili klasöre gitmek için masa üstünde bulunan bu bilgisayar ya da bilgisayarım simgesine çift tıklıyorum. Yerel disk C'ye çift tıklıyorum. Bu konumda l10 Template klasörünü görebilirsiniz. l10 Template klasörüne çift tıkladığınızda l10 plu dosyasını göreceksiniz. l10 plu dosyasını açmak için de l10 plu dosyasına çift tıklıyorum. Terazi ürünü olarak belirlemiş olduğunuz tüm ürünleri burada görebilirsiniz. l10 Ön Muhasebe programında yapacağımız değişiklikler l10 plu dosyasına da yansıyacaktır. Terazi ürününü sildiğinizde, yeni bir terazi ürünü eklediğinizde, terazi ürünü mü özelliğini pasif veya aktif ettiğinizde, terazi ürününün isim, barkod ve satış fiyatını değiştirdiğinizde l10 plu dosyası da otomatik olarak güncellenecektir. l10 Ön Muhasebeyi açıp hızlı bir şekilde bu işlemlerden birkaçını uygulayalım. Öncelikle var olan terazi ürünlerinden birini silelim. Ananas isimli ürünü siliyorum. Daha sonra l10 plu dosyasını açıp kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi l10 Ön Muhasebe programından silmiş olduğumuz ürün PLU dosyasından da silindi. l10 Ön Muhasebe programını açıp yeni bir terazi ürünü ekliyorum. Az önce silmiş olduğumuz ürünü eklemek istiyorum. Ürün bilgilerini hızlıca oluşturuyorum. Diğer bilgiler bağlantısına tıklayarak ürünün terazi ürünü olduğunu seçiyorum ve kaydet butonuna tıklıyorum. l10 plu dosyasını tekrar açıyorum. Yeni eklemiş olduğumuz ürün bilgilerini de burada görebilirsiniz. Son olarak da ürün fiyatını değiştirerek l10 plu dosyasını kontrol edelim. Az önce eklemiş olduğum ürünün satış fiyatını değiştiriyorum.
Daha sonra l10 plu dosyasını kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi belirlemiş olduğumuz yeni satış fiyatı da sorunsuz bir şekilde PLU dosyasına aktarıldı. Fiyat ayıracını da değiştirebilirsiniz. Bazı teraziler virgül değil de nokta kullanabilir. Fiyat ayıracını değiştirmek için sol üst tarafta bulunan çizgili butona tıklayıp açılan butonlardan ayarlar butonuna tıklıyorum. Varsayılan fiyat ayıracı virgül olarak belirlenmiş. Buradaki değeri silip yerine klavyeden nokta tuşuna basarak nokta değerini giriyorum. Eğer kullanmış olduğunuz terazi herhangi bir noktalama işareti kullanmıyorsa boş olarak da bırakabilirsiniz. Daha sonra kaydet butonuna tıklıyorum. Tekrar çizgili butona tıklayıp bir defa PLU butonuna tıklıyorum. l10 plu dosyasını tekrar açtığımda belirlemiş olduğumuz yeni fiyat ayıracının da aktif hale geldiğini görüyoruz. l10 plu dosyasının konumunu değiştirirseniz ürünler ile ilgili yapmış olduğunuz değişiklikleri taşımış olduğunuz l10 plu dosyasında bulamazsınız. Her defasında bu konuma gelip yeni PLU dosyasını taşımanız gerekir. Eğer kullanmış olduğunuz terazi ara yazılımı ürün bilgilerini Excel'den alıyorsa diğer iki PLU seçeneğinden yararlanabilirsiniz. Bir defa tıkladığınızda yeni bir Excel dosyası oluşturacaktır. Eğer bu formatlar terazinize uymaz ise bizimle iletişime geçerek teraziniz için yeni bir format oluşturmamızı talep edebilirsiniz. Bu eğitim videosunda anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.